Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 90 FPS nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda FPS'im 58, 57, 58 civarı geziniyor. 60 FPS'te şu an oynuyorum. Arkadaşlar buraya geliyoruz ayarlara. Grafiklerden savaş kısmından akıcı aşırı yapıyoruz. Lobiye dön kısmından akıcı aşırı yapıyoruz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra ayarlarımızdan bir kere çıkıyoruz. Sonra tekrardan ayarlara giriyoruz ve çıkış yap yapıyoruz. Oyundan çıkış yapıyoruz. Burada arkadaşlar tamir et kısmı var. Tamir ete basıyoruz. Varsayılanları uygula kısmı var. Buna tik atıp arkadaşlar olağan tamir tikini kaldırıyoruz. Sonra tamam diyoruz. İstemci düzeltildi. Oyunu lütfen tekrar başlatın diyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Oyunumuzu tekrar açıyoruz. Şimdilik oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Çok fazla müzik var. Bir tık müziği kısacağım. Arkadaşlar bir saniye. Bu şekilde. Evet, müziği kıstım arkadaşlar. Müziği duymuyoruz şu anda. Bunu kabul et diyorum. Buradan bunu da kabul et diyorum arkadaşlar. Buradan login to Facebook deyip arkadaşlar tekrardan çarpıya basıyorum. Yetki reddedildi dedi arkadaşlar. Tamam diyoruz. F11'e basıp iki kere çıkıyoruz arkadaşlar. Sonradan tekrardan oyuna giriyoruz. Bu şekilde. Tam ekran yapayım arkadaşlar. Tekrardan oyuna girmesini bekliyoruz. Arkadaşlar tekrardan girdi. Güncellememiz yapıldı zaten. Gördüğünüz gibi şu anda 83 FPS civarındayız. Tekrardan hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Ben kendi hesabıma giriyorum. Arkadaşlar hesabıma girdim. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 80 FPS civarı, 83, 73. Bakıyorum. Oyuna girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Giriyor. Zaten lobilerde arkadaşlar FPS kaybımız gördüğünüz gibi sıfıra düşüyor. Bu oyunun şeyi. Girdik oyuna. Ne diyor? Avrupa diyor sunucumuz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda 84 FPS, 81 FPS alabiliyorum. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.